Sen nasıl?
Şebnem söyledi burada olduğunu. Sen ödedin değil mi?
Neyi?
Gözlerini kaçırdığına göre kesin sen ödedin.
Evet. Bunu Arda Türkmen'in restorana getirdiğin için bir teşekkür gibi düşün. Sen olmasaydın ağırlayamazdık onu.
Biz olmasaydık ağırlayamazdık. Ve bu bir teşekkür için çok fazla zaten. Kabul edemem.
Yani bu konuyu bu kadar uzatmaya gerek yok bence. Sen altı ay daha restoranda kalırsın. Biz de her ay maaşından parça parça keseriz. Kimsenin kimseye bir borcu da kalmaz. Ne dersin?
Kabul.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık. Ee, burası neresi? Sarı gazoz ne alaka peki?
Ya Şebnem kola içmezdi. Aysel abla da sürekli sana sarı gazoz veren mi deli kız derdi. Oradan öyle kaldı işte.
Burayı nasıl buldunuz?
Okulun ilk zamanları bir gün çıktık Şebnem'le ama nasıl açız? Bir yer arıyoruz ama yok. Yani paramıza göre yok en azından.
Senin paran yok. Ha, anladım. Şebnem'in yok.
Neyse işte. Şebnem gördü burayı. Gel oturalım dedi. O günden sonra her hafta okul çıkışı buraya geldik.
Öyle işte.
O kadar güzel anlattın ki. Yanınızdaymışım gibi hissettim. E şimdi niye geldin yani? Kapalı.
Bir şeyler düşünürken hep burada bulurum kendimi. Belki anılarına sığınıp mutlu olanlardanımdır ben de.
Yemek aşkı peki? O nasıl başladı?
Afiyet olsun.
Üstünü başını alıyorsun. Üstünde...
Aysel ablacığım ellerine sağlık. Hadi için gari soğumadan.
Kaşık. Çok güzel kokuyor. Ne var bunda?
Sen her seferinde soruyorsun bunu bana. Gel bakayım sen benimle. Gel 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 gel.
Aa, nereye götürüyorsun arkadaşımı ya? Nereye götürüyorsun arkadaşımı? Aysel abla.
Çık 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 çık.
Çok güzel kokuyor.
Ee, madem ki kokladın, söyle bakalım bu çorbanın içine ne koydum? Sen ne çabuk çözdün benim <laughs> sırrımı. Gel bakayım, öyle koklamakla olmaz.
Ben mi karıştıracağım?
Evet, sen karıştıracaksın. Tarifi sormak kolay. Elin değmeden lezzetini anlayamazsın güzel kızım.
E siz bana bakınca ben heyecanlandım şimdi.
Ay kızım, alt tarafı çorba karıştırıyorsun. Ama meraklısın sen bu işlere belli.
Ustam, iki çorba. Heh, şurada. Buyurun. Oh.
Al.
Eline de yakıştı ha.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Çorbalar hazır.
Elinize sağlık hanımlar.
Afiyet olsun.
Öyle işte. O günden sonra yemek yaparak tutundum ben de hayata. Senin maceran nasıl başladı?
Benimki seninki kadar renkli değil.
Anlatmak istemezsin.
Yok, öyle değil. Babamın Antep'te dedemden kalma restoranı vardı. İşte ben de oraya gidip gelirken öğrendim et işini. Ama benim için her şey İstanbul'a okumaya gelince değişti.
İki sene Fransız mutfağı eğitimi aldın. Sonra da Eyüp Şef'le çalıştın.
Hafızamız iyi.
Beraber çalıştığım insanların C V'lerini unutmuyorum diyelim.
Ne oldu? Eğer anlatmak istersen dinlerim.
Bu kadar sohbet yeter bence şef.
İşte bu.
Ne oldu?
Arda Türkmen bizi yazmış.
Bakayım.
İstanbul'un Fransız yıldızı. Un homme français.